Hepinize merhaba. Bugün sizlere aynalanma kuramından bahsedeceğim. Aynalanma kuramına çok kıymet veriyorum çünkü pek çok yetişkinle e, yaptığım görüşmeler sırasında onların bazı temel değersizlik, yetersizlik hislerini, bazen birileriyle özdeşim kuramamış olma problemlerini, bazen öz saygı, öz değer, özgüven problemlerini, bazen bir ilişkiyi sürdürememe, bir türlü sabit bir kişiyle bir ilişki yaşayamama problemlerini, bazen bir boşluk hissi problemlerini dinlediğimde aslında temelde aynalanma kuramı çerçevesinde bir takım sıkıntılar yaşamış olduğunu düşündüğüm kişiler oluyor. İşte o yüzden aynalanma kuramını bilmek hem çocuk yetiştirenlere faydalı olabilir hem de kendiyle ilgili bir takım problemleri olanların nasıl bir problem yaşadığını çerçevelememiz için işimize yarayabilir diye düşünüyorum. Biliyorsunuz psikolojide pek çok kuram var. Hepsi çeşit çeşit aslında insan ruhsal yapısını ve süreçlerini, kişilik oluşumunu, karakter gelişimini anlatmaya çalışırlar. Kohut da bu kişilerden bir tanesi ve kendilik psikolojisi adını verdiği bir kuramın çerçevesinde bizlere aynalanma kuramını anlatmış. Ben de birazcık dilim döndüğünce sizlere anlatabileceğim haliyle sadeleştirerek size bu kuramı anlatacağım ve gerçekten işinize yarayacağını düşünüyorum. Ee, şöyle düşünün, ben hep e, biraz böyle bebeklerin gelişiminden başlayarak insanın yapısını ve ruhsal sürecini anlatmayı doğru buluyorum. Çünkü bazı noktaların zihnimizde böyle daha iyi oturabildiğini düşünüyorum. Ee, bir bebek düşünün, bir aileye doğduğunu ve bu ailede doğduktan sonra ona birilerinin yakın bir bakım vermeye başladığını düşünün. Şimdi e, Kohut'un aynalanma e, kuramına göre aslında her bebek doğduğunda primer narsizm evresi denilen kendisini tüm güçlü e, bir omnipotent e, duygu halinde e, hissettiğini söyler. Bu nasıl bir duygudur? Yani şöyle hayal edelim, bir bebek düşünün, ağlıyor, yanına birisi geliyor. O bir takım sıkıntılar yaşadığında birileri onunla ilgileniyor. Birileri o yüzü gülsün, o mutlu olsun, o huzurlu uyusun, karnı tok olsun, altı temiz olsun diye ona doğru düzgün güzel bir bakım verebiliyor. İşte bebekteki temel hissiyat o yüzden de bu omnipotent, yani tüm güçlü. Yani ben ne istersem o olur. Ben dünyadan ne talep edersem dünya bana onu verir. Ben bu kadar değerliyim ve bu kadar biriciyim, bu kadar anlamlıyım gibi bir temel duyguya sahip olur. Daha sonra bu narsizm evresi yaş büyüdükçe, bebek biraz daha büyümeye başladıkça anne baba yaklaşımları, tavır tutumları, bebeğin gelişimsel süreci, toplumsal ve sosyal bir ortama katılmaya başlamasıyla birlikte biraz daha değişime uğrar. O zaman da bir çocuğun karşısına yavaş yavaş kurallar, engeller, bir takım örselenmeler, bir takım yoksunluklar, bir takım ihmaller girmeye başlar. İşte bu evrede bebek artık bir çocuk olma yolunda ilerlerken aynı zamanda da bu tüm güçlü olma duygusunu yavaş yavaş geride bırakmaya başlar.
Bu kendilik psikolojisi oluşurken aslında bu süreçlerde bunların insan ruhsal yapısında biraz birbirinden ayrı yapılar gibi durduğunu ve zaman içerisinde doğru ebeveyn yaklaşımlarıyla yavaş yavaş bir bütün kimlik kazanmaya başladığını bir insanın söyleyebiliriz. Peki bu doğru bir kimlik kazanma ve bütünleşme süreci nasıl olur? Yani bu süreçte bir ebeveyn, bir anne, bir baba, yani çocuğa birinci derecede bakım veren ve yardımcı olmaya çalışan anne babaların aslında yapması gereken ve dikkat etmesi gereken bir takım durumlar vardır. İşte bu süreçte kendini dış dünyaya yavaş yavaş açılmaya başlayan çocuğa anne babanın, yani ebeveynin biraz doğru yaklaşımlarla bu süreci atlatması için yardımcı olması beklenir. İşte bu doğru yaklaşımlar da çocuğun ihtiyaçlarını görmek, onunla yeterli ve değerli, kıymetli geçirilen zaman dilimleri ayırabilmek, ona yine belli bir oranda biricikliğini, değerliliğini, anlamlılığını hissettirebilecek kadar ilgi ve bakım verebilmek ve aynı zamanda da belli oranlarda sınırları çizebilmek, bazı noktalarda kurallar koyabilmek, bazı örselenmelerine minik düzeyde izin verebiliyor olma halini göstermektir. Ve bu sürecin içerisinde aslında çocuklar doğru biricikliğini görebilmek için aynalanma dediğimiz bir duruma ihtiyaç duyarlar. Bu aynalanma durumu, yani şöyle düşünün, bir kişiye bir ayna tuttuğunuzda kişi kendisini nasıl görüyorsa çocuklar da ebeveynleri tarafından görülmek isterler. Yani derler ki benim yaptığım bir davranış, bir başarı, bir e, yenilik, e, benim bir yeteneğim annem ve babam tarafından görülsün isterler. Ve bunu doğru yansıtabilen anne babalar çocuklarının bu evredeki narsistik gelişimlerine doğru katkıda bulunmuş olurlar. Yani bir çocuk resim yapıp size getirdiğinde, "Ay ne kadar güzel resim yapmışsın" diyebiliyorsanız, yani bir çocuğun yapmış olduğu bir durumla gerçekten içten bir şekilde ilgilenebiliyorsanız, "Aa burada bana bunu anlatabilir misin? Acaba bunu nasıl yaptın? Gerçekten çok merak ettim" gibi ona e, ilgilendiğinizi gösterir şekilde yaklaşabiliyorsanız, temel olarak aslında yavaş yavaş onun bir narsistik gelişim sürecine, onun değerliliğine katkı sunan bir doğru ebeveynlik yapmış olursunuz. Bazen bu süreç biraz daha fazla abartıldığında, yani aşırı övüldüğünde, sürekli bir çocuk el üstünde tutulduğunda, sınırlar doğru düzgün konulmadığında, her şeyi yapabilirsin, her şeye iznin var, senin e, istediğin her şey olur gibi aşırı derecede sınırsız bir süreç içerisinde çocuk bırakıldığında da yine narsistik anlamda çocukta bir takım problemler ortaya çıkacaktır. Yani bu aynalanmanın aşırı ve abartılı bir şekilde yapılmış olması da çocuğa ileriki evrelerde problem getirecektir. Eğer bu evreleri doğru atlatamayan bir çocuk olursa eğer, Anne ve babayla doğru bir miktarda özdeşim kuramayıp onları idealize edemediği için adeta çocuklar büyümeye başladıklarında bir boşluk duygusuyla büyüyeceklerdir. O zaman da bir takım narsistik patolojiler dediğimiz durumlar, bir takım temel güven, temel değer eksiklikleri, temel yetersizlik hisleri gibi durumlar ortaya çıkacak ve bu ne yazık ki yaşam boyu bir türlü kavuşulamayan bir nesne arayışıyla bu kişiyi e, arayışta bırakacak ve arafta bırakacak bir duruma dönebilecektir. O yüzden doğru miktarda aynalanma eğer bir kişinin hayatında annesi ve babası tarafından e, sağlanmışsa genelde bu kişiler yetişkin hayatta özgüvenleri yerinde, e, belli bir oranda sabit ve uzun süreli ilişkiler kurabilen, birini sevebilen, birine hayranlık duyabilen, belli bir oranda e, birini yüceltebilen kişiler olurlar. Eğer doğru bir aynalanmayla karşılaşmazsa e, ciddi düzeyde narsistik patolojiler ortaya çıkar ve bu kişilerin genelde nesne arayışları, bu kişiyi arayışları adeta bu özdeşim kurabilecekleri kişi arayışları neredeyse bir ömür boyunca sürer. O yüzden her zaman söylüyorum, doğru aynalanma için, doğru e, süreçlerde çocukları yetiştirebilmek için bunun farkına varmak ve çocuklara doğru miktarlarda aynalanma süreci yaşatabilmek onların narsistik gelişimlerini e, sağlayacaktır. Doğru düzeyde bir narsistik gelişim sağlayacaktır. Hoşça kalın. Şimdilik bu kadar olsun. Yine görüşürüz.